Yine güzel bir günden herkese merhaba. Çok pratik bir tarifle yine karşınızdayım. Çünkü çok fazla yorum yazdınız pratik tariflere devam diye. Siz isterseniz ben devam etmez miyim? Tabii ki ederim. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir pide yapacağım. Pidenin neresi pratik dediğinizi duyar gibiyim. Ama o biz bildik pidelerden yapmayacağız. Öyle hamurlar yoğurup hamurlar açmayacağız. Çok pratik bir şekilde halledeceğiz. Ben şimdi pastırmalı kaşarlı yapacağım ama siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İster kıymalı, ister peynirli, ister kavurmalı. Keyif sizin. Ama yapımı 5 dakika ki yani en fazla 5 dakika, 3 dakikayı aşmaz. Pişmesi de 5 dakika, 10 dakikada pidelerimiz hazır. Çok merak ediyorsanız hemen başlıyorum. Pidelerimizi söylediğim gibi hamur açmadan yapıyoruz. Bunun için de bu pita ekmeklerini kullanıyoruz. Bunlar cepli mini ekmek diye satılıyorlar. Neden cepli mini ekmek? Gördüğünüz gibi içi bomboş, harika ekmekler. Sadece kabuktan oluşuyor. Ama ben şimdi pide yapacağım için sadece üst kabuğunu alıyorum. Şöyle kabuğunu incecik kesiyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğin içine almama bile gerek kalmadı. Kendiliğinden boş. Ben şimdi pastırmalı ve kaşarlı yapacağım. Dediğim gibi siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kaşar peynirimizi koyalım. Pastırmalarımızı da ilave edelim. Biraz daha üzerine kaşar peyniri koyuyorum ki pastırmalar kurumasın ve şöyle kaşar peynirleri üstte erimiş olsun. Biraz toz biber de ilave edebiliriz. Karabiber. Arzu ettiğiniz bütün baharatları da ekleyebilirsiniz. Ve şimdi önceden ısıtılmış 160 derece fırına veriyorum. Kaşar peynirleri eriyene kadar bekleyeceğim. Eğer yumurta ilave etmek isterseniz yumurtanın sarısını ayırın, beyazını kullanmayın. Ve kaşar peynirleri eridi. Şimdi yumurtanın sarısını üzerine ekleyebiliriz. Yumurtanın sarısını ekledikten sonra 2 dakika daha pişiriyoruz.
İşte harika çıtır çıtır pideler hazır. Masada beni sabırsızlıkla bekleyenler var. Ben şimdi gidiyorum ama siz de bu pideyi en kısa zamanda yapın ve yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Yine değişik güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.